Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Önce dediğim gibi Leon kasacağız. Dermişim, Leon falan kasmayacağız. <clears throat> Başka şeyler yapacağız bugün sizlerle. Her karakteri oynamayı deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir video olacak. Evet, ilkinden başlayalım. Shelly. Başla. <laughs> Arkadaşlar ilk defa böyle bir challenge çekiyorum. Bakalım hangi karakterle daha iyi oynuyorum. Yorumlara yazın. Evet, ilk maçımıza başladık arkadaşlar. Meg var yanında, güzel. Hayır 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 hayır. Al onu, al onu. Vur. Heh, tamam güzel. Bak sen de geliyor. Oradan şey geliyor. Her tarafta bir adam var. Her tarafta bak, kaç kaç. Evet, Shelly ile iyi oynayamıyor, iyi oynayamıyormuşum. Hemen başka karaktere geçelim. Arkadaşlar hepsiyle bir, bir defa oynayacağım. Çok oynamadığım karakterler de var. Hiç oynamadığım karakterler de var aralarında. Olsun, ben sizin için oynayacağım. <clears throat> Bu beni mutlu ediyor. Evet, ikinci maçımızdayız. Şöyle kır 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 kır. Arkadaşlar Nita'yla çok iyi oynay- oynadığımı söyleyemem. Kostümüne bakmayın. Hiç oynamadım neredeyse. Oyunun başında iki kere oynatmıştı. Sonra biraz sevmiştim Nita'yı. Sonra bununla oynamaya başlamıştım ama oynamak istemiyorum. Öyle. Artık sevmiyorum. Abi orada biri varmış ya. Bittim ben. Bekle bekle, bunun karşısında dayanamam ben. Ha, öldü. Güzel. Hı. Vur vur vur. Hadi. Hadi git ayıcık. Ya nereye gidiyorsun? Oliye mi? Hayır, yeni gelen karakter olamaz. Bu biraz sıkıntı dostum. Hey dostum. Allah'ım. Allahu Ekber, Allahu Ekber ya. Hadi hadi hadi. Kaçsan oğlum, neyi bekliyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nita'yla da pek iyi oynayamadım. Bu e, şeyde bütün ender karakterleri oynayacağım. Teker teker.
Evet. Tek hesaplaşma gireceğim bundan sonrakilerle. Tek. Şimdi orada şey var. Benim menzilim yeter ama oraya vurmayacağım. Karışmayacağım. Birbirlerini alsınlar. O sırada ben şunu alacağım. Ver bakayım. Ya bir saniye arkadaşlar. Ben bunu tekrardan gireceğim. Bir şey düştü de onu aldım. Tekrar. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar hepsiyle bir tane oynayacaktım ama Colt'la illaki oynamam gerekiyordu. Yere bir şeyim düştü, onu aldım. Ya gelme ya, Allah Allah. Bismillah ya. Yemin ediyorum ben böyle saçma bir şey görmedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Colt'la da hiç iyi oynayamıyorum. Hemen şuradan ee, arkadaşlar birkaç üç satırı yani altı satırı atlayacağım. Şu bu Brock, e, El Primo, Barley, Poco. Aa, atlayamam o zaman. E, o zaman iki tanesini atlayayım. Üç tanesini. Barley falan oynayayım. Arkadaşlar ben Barley'de biraz iyiyim. O yüzden yani bir şey demiyorum. Evet. Hayır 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 hayır. Ben bununla tekrar oynayacağım. Ya yine düşüyor arkadaşlar sürekli ya. Allah Allah. Bıktım ben bundan. Vallahi mikrofonum sürekli yere düşüyor. Hı. Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz Barley ile. Şurada onu alabilir miyim ya? Bak almayacağım hiç. Şuradan Lou'ya dalacağım. Hadi bakayım. Lou versus şey. Gelme gelme var ya, gelme. Hadi be. Ay, hayır hayır, donduracak beni. Şu Otis'i al alırsam geriye hiçbir şey kalmayacak zaten. Allah Allah. Sıkıştırdık da onu. Hadi bakayım. Kaçta görelim. Orada Lou var. Şurada ben varım. Lou sıkıştır Lou. Lou vur artık. Oğlum bir tane isabet ettiremedi. Barley ile oynuyorum ya. Senden daha çok isabet ettirdim. Ya yürü Allah Allah. Ana Lou ile hesaplaşmaya kaldık. Ama maç bitti. Evet arkadaşlar, Barley ile iyi oynadığımı söylemiştim. Ama kalkmıyorum işte, öyle bir şey var. Poco. Arkadaşlar burada sadece Brock oynayacağım. Sırf sizin için. Hepsini atlamak istemiyorum. İki tanesini atladım şu an. İsterseniz burada oynarım ama e, o video çok uzun olur o bu sefer de. Yok uzun olmazmış. Onları da oynarız arkadaşlar. Abi her yerde biri var ya. Neyse. Kenge aldık. İlerliyoruz. Orada şey var. Onu alabilir miyiz? Alamadık ya. O sıkıntı biraz. Şurada Kenji abimiz var. Kenji, Kenji. Oo, kime vurdum ben? Kenji abimiz şurada. Hayır bak her yerden adam geliyor ya. Ne yapacağım abi ben?
Hayır hayır hayır. Vur vur bir tane. Helal be. Helal be. Oh. Kenji'yi kestik. Güzel. Oh. Evet attım. Allah boşluğa attım ya. Arkadan da Dog geldi beni kesti. Neyse. Brock'la oynadık. Gizemli hadi karakter. Ama kostüm geldi be tüh. Bu ne abi, bende bu vardı ya. Neyse arkadaşlar, Poco oynayacağım. Ya en sevmediğim karakter ya. Hiç hiç kiralamıyorum. Alışmışım efsanevi karakterlerle, destansılarla oynamaya. Baba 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 atışımı engelleyecek. Ya abi şu yeni gelen karakter çok iyi ya. Allah Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok kötüyüm dedim ben size. Evet hemen kupa kaybettik. En azından bir tane kaybediyoruz. Şimdi Rosa kaldı geriye. Hemen Rosa ile bir maç daha atalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Çok mu kısa oldu video? Evet biraz kısa olmuş. O yüzden devam ettireceğim. Bull'la El Primo'yu da oynayacağım. Bakın Pipish, Pipish, Pipishko var. Aldım. Pipishko ve mister P, mister P, mister P, mister P, mister P. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. sekiz yüklüyüm maçın başında. Bir tane vursa öleceğim. Gelmeyin. Buraya gelmeyin. Gebereceksiniz. Gebereceksiniz. Abi daha oyunun başındayız. Sonuna geldik oyunun. Ben böyle bir şey görmedim. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Haha. Gel öldü. Şimdi sen kaldın Edgar Bey. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Heh, öldüm. Adam kendini bana saldı ya. Evet, bu bunu da oynadık. Geriye kim kaldı? El Primo falan kaldı. Evet, El Primo ve Bull. Evet, El Primo'yu aldık. El Primo ile oynuyoruz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu alacağız. Abi her yerde bir adam var. Her yerde ya. Boğuyu alamam. Şöyle bir şey yapacağım. Yine basacağım ondan bana doğru gelsin diye. Uzaklaştı daha çok. Uzak menzilli ya. Oo, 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 hayır hayır hayır. Bak bul var orada. Ya abi tutturamadık ama ya. Dı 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 dı. Allah. <laughs> Hayır ya. Bir canı varken kesemedim adamı, neyse. Kaldı son bir kişi, o da bu. Bunun bende kostümü yok. Hemen oynuyoruz. Ve videonun sonuna geliyoruz. Hadi başlayalım. Ben direkt ortaya dalacağım. Eyvallah Melodi. Şuradan kesebilir miyim Melodi'yi? Abi bir öldük ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.